Evet, herkese selamlar dostlar. Nintendo Switch 2 hakkında bugün biraz konuşacağım sizinle. Şimdi konsol alalı yaklaşık 48 saat oldu. 48 saattir bayağı konsolla haşır neşirim. Sıcağı sıcağına size burada ilk fikirlerimi söylemek istiyorum dostlar. Ve bana da ilk videoda, kutu açılış videosunda sorduğunuz bazı sorular vardı. Onlara da yanıt bulmaya çalışacağım dostlar. Deneyimlediğim kadar size bilgi vermek istiyorum. İlk olarak konsolla ilgili benim en büyük dikkatimi çeken şey konsolun pili. Yani pil ömrü bayağı kötü aslında. Yani pil ömrü çok iyi değil. Onu söylemem lazım. İlk çıkan Nintendo Switch'e benziyor. Onda da böyle çok iyi değildi. 1,5-2 saat arası gidiyordu. Bunda da hem Mario Kart World'u denedim hem de Cyberpunk'ı denedim. İkisi de hani biri Nintendo'ya özel oyun, diğeri de Cyberpunk, hani sistem kasan bir oyun olarak düşünebilirsiniz. İkisinde de 2 saatte gidiyor. Ben bu cihazı en çok el modunda kullanmayı sevdiğim için hani bu biraz benim tadımı kaçırdı. Yani çok hızlı bir şekilde pili bitiyor. Bir de ben böyle pil ömrünü denemek için de tabii ki de parlaklığı en sona falan aldım. Parlaklığı kısıp biraz da böyle ne bileyim indie oyun oynarsanız daha uzun gider ama sonuçta ben buna bu kadar para verdiysem, Cyberpunk'a da o kadar para verdiysem deneyimlemek benim hakkım. Yani ilk olarak söyleyebilirim, pil ömrü çok iyi değil. Ama bu büyüklükte güçlü bir cihaza göre fena da değil. Hani Steam Deck de bu şekilde. Ben Steam Deck'i hani hep şarjda <laughs> kullanıyorum evde. Steam Deck hatta buna göre biraz daha böyle optimize değil. Bende ilk LCD versiyon Steam Deck var. Steam Deck'e göre biraz pili daha iyi denebilir ama beklentimin altında. Özellikle OLED modelin çok altında, bunu söyleyeyim. İkincisi, donanıma bakarsak iki tane USB Type-C olması çok güzel olmuş. Özellikle üstte olması çok iyi. Üstte olduğu zaman oyun oynarken cihaz şarj olabiliyor. Sonra başka şeye gelelim. Şuradaki C tuşunu sormuştunuz. C tuşu chat anlamına geliyor dostlar. Ona bastığınız zaman chat moduna giriyorsunuz ama bunu ilk başta bir aktive etmeniz gerekiyor. Onu da söylemem lazım. Nintendo'nun application'ını kurmanız gerekiyor. Şimdi ben iPhone kullanıcısıyım. App Store TR'de yok maalesef Nintendo'nun bu application'ı. Ben de zaten ilk Nintendo Switch döneminden kalma bir tane Amerikan hesap açmıştım. Onunla indirdim telefonuma. Telefona onu indirdikten sonra chat'i kurmak için bir telefon numaranızı yazmanız gerekiyor kurulum için. Türkiye vardı. Ben de orada olmaz diye biraz böyle tadım kaçmıştı. Chat'i kullanamayacağım mı alan falan demiştim ama artı 91 ile numara yazabiliyorsunuz. Cep telefonunuza gelen kodu giriyorsunuz ve aktivasyon oluyor. Kamera içinde elimde benim Elgato'nun bir kamerası var. USB Type-C'li kameralar çalışıyor diyorlardı ama Elgato'nun daha fazla güç gereksinimi olduğu için bundan gücü alamadı. Onu deneyimlemedim. Başka USB Type-C kamera bulursam onunla ilgili bir deneyim videosu yaparım dostlar. Ergonomiye gelelim. Ergonomik olarak cihaz büyük olsa da benim elime baya böyle rahat geldi. İnce olması çok iyi. Biraz ağır ama gayet iyi. Uzun oynanış deneyimlerinde biraz eli yordu, yalan yok. Ama Yani yatarak da oynadım, dirseğimi masaya koyarak da oynadım. Genel olarak memnun olduğumu söyleyebilirim ama çok büyük olmuş. Hani cebinize sığmaz. Nintendo Switch 2 ile birlikte taşınabilirliğin biraz önüne geçmiş sanki. Hani Joy-Con'ları çıkarsanız bile çok büyük bir cihaz sonuçta, cebinize koyup gidemiyorsunuz. Hatta OLED de cebe koyulmuyor ama OLED buna nazaran daha küçük gördüğünüz gibi. Sonra cihazın hoparlörleri konsoldan çapraz olarak aşağı doğru eğimli ama ses ileri doğru geliyormuş gibi bir his veriyor. Gerçekten ses deneyimi iyi. Bunu söylemem lazım. Sonra birçok sorular geliyordu bununla ilgili. Eski Joy-Con'lar çalışıyor dostlar. Tabii ki de buraya onları takamıyorsunuz. Hani fiziksel olarak imkansız bu. Ama kablosuz bir şekilde eski Joy-Con'ları Nintendo Switch 2'de kullanabiliyorsunuz. Pro Controller'ı da kullanabiliyorsunuz. Bu benim için çok büyük artı. Boş boşuna Pro Control 2'yi almak zorunda kalmadım. Sizde de elinizde Pro Control 2 varsa onu kullanabilirsiniz. Bir de One Two Switch, Ring Fit Adventure gibi oyunlarda da bu Joy-Con'lar, yani bu Nintendo Switch 2 Joy-Con'ları desteklemediği için eski Joy-Con'larla oynamanız gerekiyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Eski Nintendo Switch'e göre Nintendo eShop'ta gezinmek gerçekten rahat, çok hızlı. Direkt böyle akıyor Nintendo eShop. Diğer Switch'te biraz yavaştı. Bu eski oyunlarla ilgili performansı da söyleyecek olursa eShop'a girdiğiniz zaman mesela Super Mario Bros. Deluxe'da, işte Legend of Zelda Echoes of Wisdom'da, işte Pokemon Scarlet, Mario Odyssey, işte Pokemon Violet, Link's Awakening, Mario 3D World, Arms gibi birçok oyunda bedava update var dostlar. İşte hem 4K çalışıyorlar hem de 60 FPS çalışabiliyorlar. Yani bunun dışında da Zelda Breath of the Wild ve Tears of Kingdom bildiğiniz gibi 10 dolarlık bir update almanız gerekiyor. Ama eğer yıllık aboneliğiniz veya işte aylık aboneliğiniz expansion türü abonelikse bu 10 doları vermiyorsunuz. Benim expansion türü bir aboneliğim var. O yüzden o parayı vermeden Tears of Kingdom'ı yeni Next Generation Switch 2 ayarlarında oynadım ve muazzam olduğunu söyleyebilirim. 60 FPS ve 4K performansı gerçekten güzel gözüküyor Tears of Kingdom'da. Oyunu sıfırdan oynayasım geldi ama işte başka oyunlara bakmak istediğim için bunu es geçtim şimdilik. Sonra eski oyunlardan Hyrule Warriors Age of Calamity'yi oynuyorum. Bu oyun bildiğiniz gibi Musou tarzı bir oyun ve o yüzden ekranda birçok yaratık aynı anda olabiliyor. Çok hızlı savaşlar var. O yüzden Nintendo Switch 1'de oyunu yarım bırakmak zorunda kalmıştım. FPS düşüşlerinden dolayı tad almamıştım. Az önce bahsettiğim bedava update listesinde oyun olmasa bile o oyunu Nintendo Switch 2'de oynadığımda deli gibi böyle bir FPS artışı ve loading sürelerinin hızlı olduğunu gördüm. Yani her oyun update almasa bile Nintendo Switch 2'de yüksek FPS değerlerinde oynayabiliyorsunuz. Bayonetta 3 de buna bir ek. Xenoblade 3 de öyleymiş. Onları henüz Nintendo Switch 2'de deneyimlemedim ama Age of Calamity çok iyi. Özellikle Splatoon 3'ün Ana şehrinde FPS 30, oyunda 60'tı. Onda da ikisinde de 60 olduğunu gözlemledim. Yani oyunlar update gelmese bile eski oyunlar Nintendo Switch 2'de gayet güzel çalışıyor, akıcı çalışıyor. Loading süreleri özellikle çok hızlı. Güncel oyunlardan Cyberpunk 2077'yi almıştım. Çünkü kartuşun içerisinde data olduğu için bunu deneyim satın almak istedim. Bildiğiniz gibi artık Nintendo Switch 2 ile birlikte birçok oyunda böyle bize sattığı kartuşların içerisinde data olmayacak. Onlar sadece oyunlara ulaşabileceğimiz bir sanal kartlar olacaktı. Bu da benim gerçekten sevmediğim bir konu. Videonun sonlarında ondan da bahsedeceğim. Ama Cyberpunk'ta böyle bir durum yok. İçerisine küçük bir update yaparak oyunu oynayabiliyorsunuz. O yüzden hani ben Cyberpunk'ı almıştım. Cyberpunk performansına gelirsek TV modunda çok beğenmedim. Yalan yok. Ama el konsolu modunda fena değil. Steam Deck'le bunun bir kıyaslamasını yapacağım. Yani bugün yapacaktım ama bugün böyle biraz ilk izlenim videosu yapayım. Size fikirlerimi söyleyeyim istedim. Cyberpunk güzel çalışıyor el konsolu modunda ama ben onu hani böyle bir tane kutulu oyunum olsun diye aldım açıkçası. Çok fazla el modunda oynayıp oynamayacağım karar veremem ama tek oyun konsolunuz Nintendo Switch 2 ise Cyberpunk'ı da merak ediyorsanız el modunda sizi üzmeyeceğini söyleyebilirim. 30 ile 40 arası FPS değerlerinde oynayabiliyorsunuz. Micro SD kartlarla ilgili sorular geldi. Maalesef sadece Express micro SD kartları bu konsolda kullanabiliyorsunuz. Eski SD kart taktığınızda uyarı veriyor. Oradaki oyunları çalıştırmıyor ama eski Nintendo Switch'inizde video veya işte görüntü varsa screenshot, onları aktarabiliyorsunuz. Konsolun dahili hafızası 256 GB. Şimdilik gayet yeterli. Express kartlar da yaygınlaştıkça onları da alıp deneyimleyip size fikirlerimi söylerim. Sonra içerisinden çıkacak kablo bu Nintendo Switch 2'ye özel dostlar. Nintendo Switch 1'in adaptörü bunda çalışmıyor. Aynı zamanda da Nintendo Switch 1 konsolunuzda Nintendo Switch 2 dock'una taktığınızda onu da çalıştıramıyorsunuz. Hani ben ikisini tek bir dock'tan kullanırım gibi düşünüyorsanız maalesef o da olmuyor. Genel olarak deneyimlerim bunlar dostlar. Şimdi şunu soracaksınız. Bu konsol alınır mı alınmaz mı? İlk deneyim olarak şunu söyleyeceğim. Eğer bir böyle deli bir oyuncuysanız, hardcore tarzı dediğimiz oyuncu kitlesine aitseniz, bütçeniz de varsa zaten siz bu konsolu alırsınız. Hiçbir sıkıntı olmadan kullanırsınız. Ama biraz daha böyle casual oyuncuyum ya da elimdeki Switch beni şimdi götürüyor. Switch 2'nin çıkış oyunu zaten bir tane var, Mario Kart World var. O da çok ilgimi çekmiyor derseniz şu anda alınacak bir konsol değil bence. Ya da bütçeniz var, Nintendo Switch deneyimi hiç yaşamadınız. Direkt bu konsolda Nintendo Switch dünyasına dalabilirsiniz. Nintendo Switch 1 oyunlarını çok güzel çalıştırıyor. İki oyunları da yakında çoğalacaktır. Şimdilik sadece Mario Kart World var exclusive oyun olarak. Ama yakında da gelecektir. Bu şekilde de Nintendo Switch 1 ve yakında gelecek Nintendo Switch 2 oyunlarını da deneyimlemiş olursunuz. Şimdi konsolun gıcık olduğum özelliklerine bahsedeyim. Birincisi pilini beğenmedim. Yalan yok. Daha iyi bir pil olabilirdi. Ekranı OLED değil ama Gayet LCD ekrana göre gayet güzel bir HDR desteği olduğu için gayet iyi. Cyberpunk gibi, Street Fighter 6 gibi oyunlarda da DLSS desteğiyle fena FPS değerlerine ulaşmıyor konsol. Tabi oyunlar pahalı ama Nintendo Switch'te genelde 3. parti firmalar deli indirimler yaparlar. Hani mesela Street Fighter 6'yı %70 indirimle seneye belki Black Friday'de görebiliriz. O yüzden hani ben 3. parti oyunları indirime girdikçe alma taraftarıyım. Ama asıl bu konsolun olayı kendi oyunları. Kendi oyunları da yüksek fiyatlara satıyor. Mesela şu anda Mario Kart World'u almak isterseniz dijitalde 3000 TL falan Avustralya dükkanında. Tabi Japon Store'da uygun ama orada da kredi kartı artık geçmiyor maalesef. Sadece Japonya üzerinden bir kredi kartı çalıştırabiliyorsunuz. Yani şu anda Avustralya dükkanından buna bir Mario Kart World almak isterseniz 3000 TL vermeniz gerekiyor. Mario Kart World de bence çok iyi bir oyun ama 3000 TL'yi de çok hak etmiyor gibi geldi bana açıkçası. Diğer oyunlarla ilgili de farklı eShop'larda farklı fiyatlar var. Hani mesela ben işte Pokemon Scarlet Violet merak ediyorum. İşte şu anda 1600-1800 TL arası farklı eShop'lar, farklı ülkelerden Türk kredi kartını kullanabildiğimiz farklı ülkelerden alabiliyorsunuz. O tarz oyunlarda %10, %15 indirimlere giriyor ama çok fazla indirime girmiyor açıkçası. O yüzden yani Nintendo Switch'in bu politikası biraz beni gıcık etti. Bir de en büyük handikapı bu konsolun, artık Nintendo çok farklı bir strateji izliyor. Şimdi konsolu eğer modlamaya çalışırsanız uzaktan müdahaleyle konsolu kilitleyecekler ve satın aldığınız oyunları da oynayamayacaksınız. Bu mesela çok garip bir şey. Sonuçta ben buna dünyanın parasını verdim. Bunun benim olması gerekiyor. Sökerim, takarım, istedim yaparım. Ama Nintendo buna böyle bakmıyor. Bu konsolu karar vermekle ilgili büyük bir handikap. Gerçekten böyle şeyleri kıl oluyorsanız gerek yok yani. Ben mesela aldım. Neden aldım derseniz hem içerik üretiyorum hem Nintendo'yu sevdiğim için aldım, hem de yurt dışında bulunan arkadaşlarım vardı. Rica ettim. Böyle fırsat varken aldım ama ben de bu politikayı desteklediğimi söyleyemem açıkçası. Ve oyunlar kısmında da Nintendo'nun çok garip bir politikası daha var. Artık Nintendo Switch 2'ye çıkacak kutulu oyunların içlerinde çok fazla data olmayacak. Ya bakalım sen. Dijital Game Card dediğimiz bir sistem getirdi Nintendo Switch 2 ile birlikte. O oyunlar aslında sizin oyunlara dijital olarak ulaşmanız, o kartuşlar sizin oyunlara dijital olarak ulaşmanızı sağlayan bir anahtar görevi görüyor. Yani yarın öbür gün eShop kapanırsa veya Nintendo sizin bu oyunlara erişiminizi istemezse kesinlikle elinize bir kartuş olsa bile oynayamıyorsunuz. Bu da artık dijital oyunların sahipleniyoruz mu yoksa kiralıyoruz mu sorusunu getiriyor akıllara. Ben bu politikayı desteklemiyorum. İnsanların da bunu desteklemeyeceğini düşünüyorum. Biz oyunculara yapılan büyük bir ihanet, büyük bir hakaret kesinlikle. O yüzden Nintendo Switch 1 oyunları buldukça kutulu almaya çalışıyorum. Bir de şu aklıma geldi. Bugün bunu videoyu çekerken aklıma geldi. Hani mesela Wii U 3DS'in dükkanları kapandı ama oyunları oynayabiliyoruz. Belki de Nintendo ileride eShop kapanırsa, Nintendo Switch 2'nin eShop kapanırsa bize o oyunları sürekli bir oynama, konsolda en azından satın aldığımız konsolda en azından oynama hakkı verebilir ama tabii bununla ilgili bu benim düşüncem, benim fikrim. Bununla ilgili hiçbir açıklama yok. Tabii ki de bu biz tepki verdikçe olacak bir şey. Özetle dostlar, bir hardcore oyuncu değilseniz şu anda Nintendo Switch 2 almanın bir alemi yok. İşte bundan sonra gelecek Direct'lere odaklanmak lazım. Yani hiç belli olmaz. Nintendo Switch 1'de olduğu gibi Nintendo Switch 2 için de Direct'lerde hızlı hızlı oyunları tanıtıp oyunları hızlı hızlı oyunlar, Nintendo Switch 2'ye özel oyunlar getirirler. Böylelikle konsol biraz daha değerlenir ama oyun fiyatları, işte konsolla ilgili hakimiyet, oyunları sahiplenmeyle alakalı gıcık politikaları yüzünden hani konsolu biraz belki de beklemelisiniz. Ama dayanamıyorum, bütçem var alacağım derseniz de hani Nintendo konsolu gayet keyifli, güzel. Eski oyunları güzel çalıştırıyor. Mario Kart World güzel bir oyun. Yakında da zaten Donkey Kong'un bir oyunu gelecek Temmuz'da. Ondan sonra işte yıl sonuna doğru da Metroid Prime 4 gelecek. Yani bu oyunlarla bu konsol biraz daha coşar. Üçüncü parti desteği de bu konsola artık bayağı gelecektir yani üçüncü parti desteği. Üçüncü parti oyunları DLSS teknolojisiyle fena FPS değerlerinde de oynatmıyor. Bahsettiğim gibi. Hani bu kriterleri düşünerek siz de karar verebilirsiniz dostlar. Daha detaylı videolar yapmaya devam edeceğim. İşte sorularınız varsa yazın. Aklıma gelmeyen şeyler de olmuş olabilir. Sonuçta 2 günlük bir deneyimi size burada aktardım dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolar görüşürüz. Bay bay.